Bayanlar baylar, AlfaDel Gaming TV ekranlarına bir kez daha hoş geldiniz sevgili dostlar. Tomb Raider 2 23. bölümüyle 24. bölümüyle karşınızdayız dostlar. Hala tapınaktayız. Neydi bu tapınağın adı? Barkhang Manastırı'ndayız daha doğrusu. Barkhang Manastırı'nda şeyi bulduk mu lan biz? Bir tane daha yeşil kediyi bulmamışız bu arada. Yeşil kediyi bulmamız lazım. Bu manastırdan çıkmak üzereyiz. Silindirlerden bir tane kaldı. O silindiri de yerine takıp büyük kapıyı açacağız ve bölümü bitireceğiz diye tahmin ediyorum. O yüzden devam edelim bakalım. Umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir videoda ortaya çıkar. Beğenirseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim dostlar. İyi seyirler, iyi eğlenceler diliyorum. Hadi bakalım bakalım. Ha, bir dakika, bir anahtar daha bulmamız gerekecek. Anlaşıldı mevzu. Zaten gitmediğim bir yer var. Bir de şu kutularla alakalı ne mevzuyu yapmam gerektiğini sanıyorum çözeceğim. Burada değil, burada değil, burada değil. Buradan değil, şuradan. Burada tuzaklı bir yol var ya, oraya gideceğiz muhtemelen ya. Kalbime gömerim o zaman. Unutup da giderim o zaman. Alt tarafı da işte. Vazgeçilmez misin aman. Şimdi gardiyanlar da yok edici gibi yürüyorlar ha. Aha. Charger var abi şurada, alalım.
Aha. Aha.
Zıpkın aldım gitti. Ne işimize yarayacak bilmiyorum ama. Oyt.
Şimdi nereye gideceğiz? Şuraya gideceğiz abi. Zaten buradan alacağımızı aldık. Şimdi ben buraya gidilmeyeceğini düşünüyordum ama bence buradan gideceğiz. Aynen. Şu aşağı doğru atlayacağız. Tabii kayıt alalım da cortlamayalım. Derken daha ilk elden cortlamamız. CTRL'ye basacağım. Biraz, biraz sıkıntılı yapmışlar. Allah Allah. Kızım hadi atla aşağıya be. Hadi evladım, hadi evladım. Ha, ben yanlış yapıyorum galiba, dur. Yine öldüm. Zıplayacağım karşıdan. Ateş bir daha bir yanıp sönsün bakayım. İnmiyor ki ama lan. Nasıl olacak? Vallahi indim lan. Canım gitti biraz ama. Olsun, sonuç olarak indim yani. Geliyor, geliyor, geliyor. Öldüm. Hadi.
Aa fuck. Sıkıntılı bir yer burası. Öldüm. <laughs> Geçerken bıçağı kesiverdi. Biraz zormuş kanki. Hoppa, vücudu tam ikiye böldü. Tam belden bak. Teknoloji ise denge silindiri gidecek. Kapanacak. Yo, kapanmaya niyeti yok bu ateşin. Vallahi gıdım canım kaldı ha. Ölmedim. Mük. Mük mük mük. Burada bir yer daha var galiba.
Aha.
Oh bitch.
Sağlam tuzaklamışlar buraya. Gerçek hayatta olsa yani uçlanmıştık çoktan. Oğlum zıpkının ne işi var la elimde? Tek uzileri baba. Aha. Burası bizim havuza çıkıyor. Of, ölmedim Allah'tan ha. Tutunsaydım iyiydi gerçi, canım daha az giderdi ama. Beceremedik. Güzel. Her şey yolunda. Her şey yolunda aç ki. Ne kardeşim? Tak bakalım şu paslı mavi anahtarı. Açtım burayı. Tamam. Bu kadar uğraşımızın... Ha, yüksek değilmiş. Yüksek olsa ölmüştük. <laughs> Buradan bir yere gidebiliyorum. Burası ne? Ne haber lan Çinli gardiyan? Ters ters bakma, kafana sıkarım ha. Şaka yaptım mı oğlum? Keko musun? Oh shit. Saldırın. Git arkadaşlarına yardım et. Hiç karışmama gerek yok yani bunlar <laughs> baksana. <laughs> Kaç kişi kovalıyor herifi. Bunlar içinden geçerler her türlü. Yani aynen karışmama gerek yok. Sadece gidip loot'a konsam olur. Bu bölüm düşmanlarla kapışma anlamında çok müthiş bir bölümdü. Tamam. Şimdi kapıyı açtığımıza göre diğer taraftan gideceğiz. Son silindirin lokasyonuna doğru gidiyoruz.
Oo, sıkıntılı. Aman diyeyim ha. Buralar nereler? Ulan Çinli. Yardım etsene gardiyan.
Aha.
Niye yardım etmiyorsun? Lan oğlum adama değil lan. Nereden? Buradan. Yok. Şöyle koşarak hızımı alacağım. İşte bu. Fuck you. Düşeceğim belliydi. Havada falso alırsam düşerim her türlü. Oh ya anasını. Senin alacağın yöne başlarım ulan. Salak kız. Gün adım at vallahi sıçarım ağzına senin ha. Ulan sen. Oğlum bak. Bak Keko mızrağın batıyor bana ona göre ha. Mızrağına sahip çık koçum. Tırmanırken sen benim gıçıma mı baktın az önce? Ha? Hoppa işte bu kadar bu.
Burada bir itemsal durum var mı? Yok. Aha, silindir burada. Gel bakalım buraya.
Aha.
Gel bakalım buraya efendim. Allah belanı vermesin senin. Lan oğlum Çinliye değil. Çinli bizim yüzümüzden öldü ha. Salak karı ona eğim alıyor.
Aha.
Benim suçum yok ki. Ben ne yapayım şimdi? Anlamadım yani. Koronavirüs faciasından dolayı Çinlilere bir düşmanlığı var bu Lara Croft'un ama tam kavrayabilmiş değilim açık konuşmak gerekirse. Oh no. Oh, tut lan. Bir anda save aldık. Oh, bitch. Burası nereye çıkıyordu lan? Ben nereye gidiyorum şu an? Ha, dışarı doğru gidiyorum. Tamam ya, bir şey yok. Gidip tekrar silindiri alacağız. Gideyim alayım geleyim bari. Giriş buradan olacağı için her türlü. Hay Allah ya, o kadar yolu gittik. Neyse, sorun yok, sorun yok. Gıcık animasyonları izlemek zorunda kalacağız sadece. Oh no.
Aha.
Onlar full artı full sessiz ya abi. Hiç sıfır ses. Birden çıkıveriyor önüne. O yüzden her seferinde şaşırtıyor beni. Adamım.
Neyse. Ben bir şey demiyorum yani. Bırak ya, ben bir şey demiyorum baba. Şu yolu bana 3. defa götürmeye hak görenler, reva görenler Allah'ından bulsunlar abi. Çık bakayım Loracığım. Seri animasyonlarını da bir daha bir izleyelim. Vallahi ben de örümcek gibi kız aslında da biraz daha hızlı olsa. Baksana bak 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 nasıl çıkıyor. Helal olsun be.
Aha.
Ne yapıyorsun kızım? Hadi be. Bak lan, ben ısrarla da save almıyorum yalnız bu arada. Yani ola ki ölürsem gidip o yolu yani ben de kaşınıyorum, farkındayım. Var bende de öyle bir kaşınma durumu var. Hoşuma gidiyor, bir yandan hoşuma gidiyor öyle işkence çekmek hoşuma gidiyor. Var bende de bir Dark Souls fanı kanı var yani. Yok değil. Bunlar hep bundan oluyor.
Aha.
Aha. Bütün ruloları, silindirleri bulmuşuz. Hala da aha yapıyor. <laughs> Vay. Vay. Vay yapıyor.
<laughs> Geberirken niga diyor. <laughs> Lara Croft da enteresan yani, bütün silindirleri bulmuşuz. Sonuncu silindirdeyiz, diyor ki ha, bu bir silindir olmalı. <laughs> O siktir ya, silindir değil mi bu? <laughs> Aa, fuck you. Allah'tan ölmedim ha. Bir dakika geyik yapalım dedik. Ölüyorduk. Canımızda oluyorduk. Hey. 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 <laughs> Gel bakayım buraya. Nereye kaçıyorsun beyefendi? Öleceğim. Nereden çıktınız oğlum? Ayrıca burayı niye koruyan bir Çinli yok? Öldürdünüz mü lan Çinli gardiyanı? Ne yapıyorsun oğlum burada? Burası ne? Ha, burası benim geldiğim yerde. Kardeşim sen tapınağı nasıl koruyorsun oğlum? Savaş! Savaş! Direkt bana geliyor valla. Hadi sık. Ya Lara senin ananı. Niyeyse bu silah çok hızlı davranamıyor. Oğlum niye korumuyorsunuz lan? Ha? Şerefsizler. Ben sizin tapınağınıza burada yardımda bulunuyorum. Bomba fırlatıp öldürmem yok mu şunları? Şerefsiz köpekler. 9'da 48 baba. Bir tane eşya bırakmışım. Orada canı cehennem artık nereden kaldıysa. Buradan değil pardon. Evet, son silindiri takıyor ve gizemi çözüyoruz abi. Bakalım ne çıkacak.
Oo, elimdeki artefakti yerleştirebileceğim bir alan değil mi burası? Vallahi öyle. Yerleştir bakayım. Kayıt da almadım ha. Vallahi kayıt da almadım. İkinci bir slota kayıt alayım da sıkıntı olmasın. Hadi bakayım. Burası niye çekebileceğim bir kutuymuş gibi gördüm ben. Değilmiş. Aha. Gitti lan. <laughs> İşte bu. Yay! Sevgili dostlar, umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir video daha olmuştur. Hadi diğer bölümün başlangıcını görelim. Belki bir sinematik girer, bir şey girer. Yine kışlık bir bölgedeyiz. Peki buradan devam edeceğiz. Bölümümüzün adı nedir? Kanyon yeraltı mezarları. Peki sevgili dostlar, beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirimi açmayı unutmayın. Unutmayın ki TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim. Mutlu olayım efendim. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın. Bay bay.